Değerli izleyicilerimiz, bugün Doktor Canan Nurgel'le beraberiz. Yetkili göçmenlik danışmanı olarak 29 Mart tarihinde Kanada hükümetinin yayınladığı Türkiye ve Suriye vatandaşları için gerekli geçici önlemler paketini hep beraber konuşuyor olacağız. Bu konu gerçekten derin de bir konu. İlerleyen yayınlarımızda Canan Hanım bizlerle beraber olmaya devam edecek. Lütfen varsa görüş, soru ve önerilerinizi de bize bildirmeyi unutmayın. Videonun altına yorum olarak da bırakabilirsiniz. Bu notumuzla başlamış olalım. Canan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağdaş Bey.
Malum 29 Mart tarihinde Kanada hükümeti geçici önlemler paketini açıkladı. Herkesin de aklında bazı sorular var. Öncelikle bu paket neyi kapsıyor? İçeriğinde neler var ve vatandaşlarımız nasıl faydalanabilir? Sizlerden bunu öğrenebilir miyiz?
Tabii. İlk önce programa beni çağırdığınız için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda 6 Şubat'ta meydana gelen elim depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralananlara en kısa zamanda iyilik ve yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza da başsağlığı diyerek başlamak istiyorum.
Canan Hanım, müsaade ederseniz bir katkı da şöyle yapmak istiyorum. Çok önemli bir konuya acımıza parmak bastınız. Özellikle bu deprem gündeminde izleyicilerimizden unutmamalarını rica ediyoruz. O bölgede yaşayan vatandaşlarımızın hala yardımlara ihtiyacı var. Bu yardımlar bir seferlik değil, çok uzun süreli devam etmeli. Lütfen bu konuda yardımlarımızı ve desteklerimizi de esirgemeyelim. Bu çok büyük bir felaketti ama unutmamamız gerekiyor. Teşekkür ederim sizin de duyarlılığınız için.
Aynen, tüm söylediklerinize canı gönülden katılıyorum. Deprem çok büyüktü ve uluslararası camiada da bir ses getirdi. Kanada, Birleşmiş Milletler'in liderliğinde bu büyük doğa olayına karşı Türkiye'yi ve Suriye'deki vatandaşlarımızı desteklemek üzere bir takım önlemler aldı. Bunlardan bir kısmı para yardımıydı. Onar milyonlar, 20 milyona yakın bir nakdi yardımla beraber bazı teknik yardımlar, personel yardımı gibi yardımlar da yapıldı. Bunun akabinde Göçmenlik, Mülteciler ve Vatandaşlık Bakanı Simon Fraser bir umut kaydedeceğini, umut vereceğini düşünerek kısıtlı miktarda bir göçmenlik yönergesi çıkarttı. Bunda kısıtlı diyorum çünkü çok fazla bir yankı getirdi. İnsanlar çok büyük miktarda ilgi verdiler. Ama ben bu toplantıda, bu görüşmede sizlere biraz kimleri kapsayacak, bu ne demektir, bizi nasıl ilgilendiriyor ona değinmek istiyorum.
Şimdi her şeyden önce ben bu ek yönelgeyi ikiye ayırdım kafamda. Birincisi Türkiye'de bulunan vatandaşlarımıza, diğeri de Kanada içerisinde yaşayan Suriyeli ve Türk vatandaşlarımız için. Şimdi
Canan Hanım, bu noktada Türkiye'de yaşayan vatandaşlar derken de deprem bölgesinde yaşayan vatandaşlarımız.
evet, 11 ili, aynen 11 ili kapsayan depremden şiddetli bir şekilde etkilenen vatandaşlarımıza yönelik bir uygulama. Şimdi bu uygulamayı da Kanadalı Göçmenlik Bakanlığı bir takım kategorilere ayırmış.
Evet.
Birincisi diyor ki siz eğer başvuracaksanız geçici vizeye veya çalışma vizesine veya okuma vizesine ben size öncelik tanıyacağım. Öncelik dediğim işlemlerinizi hızlı bitireceğim. Size orada bir AI koymuş, başvurunuza bağlı olarak sizi ön tarafa alıyor. İkincisi diyor ki eğer orada çok güzel bir cümle koymuş, loved diyor. Yani family'niz varsa Kanada'da bu da sizin buraya gelmeniz için bir kolaylık sağlayabilir. Hiçbir şeyin garantisi yoktur bu göçmenlik işlerinde. Başvuruya bağlı özel bir statü içerisinde kişileri bir bir değerlendirir. Şimdi bu ikinci bir kısım. Yine Türkiye'de daha önceden permanent residence'a başvurmuş, işlemleri başlanmış insanlar içerisinde de bir takım kolaylıklar sağlıyor. Burada başvurduğunuzda diyelim evrağınızda bir kayıp olabilir, pasaportunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Bunlara geçici anlamda bir travel dokümanı sağlıyor. Veya başvurularda para almıyor gibi bir takım kolaylıklar sağlamış. Ama bu demek değildir ki oradan başvuran herkes, 11 ilimizde başvuran herkes buraya gelecektir.
Kabul olsun.
Bütün işlemler aynı, admissibility aynı, financial olarak kendinizi yine göstermeniz gerekiyor. Türkiye ile bağlarınızı göstermeniz gerekiyor. Hiçbir şeyde eksiklik yok. Her şey aynı. Yalnızca işlemler hızlandırılmış olabilir ya da priority'niz değişmiş olabilir.
Canan Hanım, ben bu noktada izleyicilerimize şunu da paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Malum özellikle Kanada'dan göçmenlik, vize vesaire başvurusu yapan vatandaşlarımız oluyor. Bazen Türkiye tarafında konsolosluktaki işlemin uzun sürdüğünden şikayetçi oluyorlar. Değerli izleyicilerimiz, bu bahsedilen paket tamamen 11 ilimizde ikamet eden vatandaşlarımıza yönelik bir hızlandırma çalışmasıdır. Canan Hanım'ın dediği gibi buraya okul eğitim amaçlı gelmek isteyenler, aynı zamanda ailesi burada olup ailesinin yanına gelmek isteyenler veya hali hazırda göçmenlik başvuruları olan yine bu 11 ilde ikamet etmek kaydıyla bu vatandaşlarımızın süreçlerini hızlandırma amaçlı bir çalışmadır. Bunun altını da çizmek lazım. Herkesi kapsamıyor. Deprem bölgesi öncelikli bir çalışma.
Aynen, evet. Bir de bu ek düzenleme çok kısa bir dönem süreyi kaplıyor. 6 aylık bir süreçtir.
Evet.
29 Mart'ta başladı. Zannediyorum 25 Eylül 25 Eylül 2023 tarihinde bu işlem bitecek.
Eylül sonu herhalde.
Bu ek düzenlemenin en büyük tarafı, en önemli tarafı Kanada içinden başvurulardı. Gerçekten Kanada içerisinde eğer öğrenciyseniz, çalışma vizeniz varsa veya geçici turist vizesiyle bulunuyorsanız bu çok güzel bir opportunity veriyor insanlara.
Fırsat.
Eğer öğrenciyseniz open permit'e başvurabilirsiniz. Veya turist vizesiyle bulunuyorsanız study permit'e başvurabilirsiniz veya da work permit'e başvurabilirsiniz veya mevcut sürenizi uzatabilirsiniz. Şimdi buradaki süreç, ben çevrede çok fazla bilgi kirliliği var. Herkes diyor ki 3 yıl open permit verilecek. Öyle bir şey yok. Up to 3 years diyor. Yani çok kısa. Sizin durumunuza bağlı olarak bir senede verebilirler, iki de verebilirler, üç de verebilirler. Tamamen oradaki custom officer'ının sizi nasıl değerlendirdiğine, sizi nasıl gördüğüne bağlı. Şimdi bu bir. İkincisi, dediğim gibi bu çok iyi bir avantaj. Çünkü yabancı birinin burada çalışma vizesi alması gerçekten çok zor. Yani böyle bir işlemi tamamlamak bazen aylar alabiliyor. Dünya kadar para harcamak zorunda kalıyor firmalar. Siz eğer Kanada içindeyseniz ve burada kalmayı düşünüyorsanız, uzun vadeli bir plan yapmayı düşünüyorsanız tavsiyem bu fırsatı değerlendirin. Bu verilmiş çok özel bir haktır. Yalnızca Türkiye ve Suriye vatandaşlarına verilen bir hak. Düşünürseniz milyonlarca, yani binlerce milletin olduğu bir durumda çok özel bir hak, kullanın derim. Bu sizin en doğal hakkınız.
Canan Hanım, ben bir noktanı daha en azından sizle netleştirmek istiyorum. Çünkü izleyicilerimizden bu yönde bize de biliyorsunuz çok sorular gelmişti. Kanada'da yaşayan toplum üyelerimiz için Türk vatandaşı olmaları yeterlidir, değil mi? Yani Kanada'da bulunup yine Türkiye'de ikametgahı 11 ilde olma gibi bir şart aranmıyor. Doğru mudur?
Öyle bir şey yok. Yani şey için geçerli. Türkiye'den 11 ilden başvurmak lazım ama Kanada içi başvurularda özellikle depremden etkilenenler için denilen bir açıklama yok. Bunda da benim anladığım Türk vatandaşı olmak, Kanada'da legal bir statüyle olmak. Legal dediğim ya eğer geçme sürenizi geçirmişsiniz, study permit'inizi artık geçirmişsiniz, zamanda başvurmamışsınız ya da work permit'inizin süresi geçmiş, bunları kapsamıyor maalesef.
Evet.
O başka bir işleme tabi. O anlamda vatandaş olmak ve statünüzün halen geçerli olması sizin için yeterli. Online olarak başvurma yetkiniz var.
Doğru.
Birçok şeyde de işlem parası almıyor. Bu da çok özel bir öncelik ve bunlar da büyük ihtimalle hızlandırılmış bir şekilde yapılacak. Yani eğer Kanada içindeyseniz ve gelecekle ilgili bir takım planlarınız varsa bu sizin için vatandaşlığa giden bir yolu bile açabilir eğer düzgün değerlendirebilirseniz.
Özellikle son dönemde dosyaların çok fazla biriktiğini söylediğimiz bir noktada Türk vatandaşlarının dosyaların önüne geçecek olması muazzam bir avantaj diye düşünüyorum. Belki izleyicilerimiz de bu noktada Kanada'da yasal yani legal bir statüyle bulunmaları şartıyla çok avantajlı bir şekilde bu sistemlere dahil olabilirler. Canan Hanım önemli noktanın da altını çizdi. Eylül sonunda yani 25 Eylül'de 6 aylık bir sürede geçerli. Hiç vakit geçirmeden başvurmanızı biz de buradan tavsiye ediyoruz.
Diyelim ki başvuru süresince başvurdunuz, bir süre geçecek. Bu arada sizin statünüzde bitmiş olabilir.
Evet.
Bunun önemi yok çünkü başvurduğunuz an deem deniyor. Artık siz başvurduğunuz anda bir duruluyor ve siz statünüzü koruyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir sorun yok. Eğer statünüzle ilgili bir zaman kısıtlamanız varsa bir an önce başvurmanızı ve bu öncelikten yararlanmanızı tavsiye ederim.
Canan Hanım, çok önemli ve kıymetli bilgiler verdiniz izleyicilerimiz için. Bu konuda esasında sorularımız da çok fazla, izleyicilerimizden de talepler geliyor. Biz sizi bir kere daha ağırlayıp esasında bu yasa ve sonrasındaki süreçle alakalı detaylı bilgiler de almak isteriz.
Tabii ben şu anda yalnızca çok genel bir açıklamada bulundum. Dediğim gibi herkesin kendine özel bir takım soruları olabilir. Ben de elimden geldiği kadar sorularınıza cevap vermeye çalışırım. Bilmiyorsam da araştırırım ve onların cevaplarını size ulaştırmaya çalışırız.
Canan Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bize info@turkuaz.ca adresimizden, sosyal medya hesaplarımızdan ve YouTube'da videomuzun altına yorum bölümüne sorularınızı yazarak ulaşabilirsiniz.
Rica ederim.
Biz bu soruları toparlıyor olacağız ve Canan Hanım'la bir sonraki programımızda bu soruların da üzerinden geçeceğiz. Tekrar Canan Hanım çok teşekkür ediyorum tüm bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dileriz.